Bu uydurulan hadislerden biri Emir el Müminin zalim de olsa, e, zalimce tavırlar ve eylemlerde bulunsa da ona itaat edin. İtaat edilmesi gerekir. İtaat edilmesinin baştaki emire, idareciye itaat edilmesinin ölçüsü Kur'an'da belirtilmiştir. Allah'ın ölçüsüne uyar, Allah'ın ölçüsünün gereğini yapar, adaletten zerre kadar taviz vermez, israfa kaçmaz, ee, belli makamlara işin ehli olan kişiler getirilir. Soyunu, sopunu, kendi yakınlarını başa getirmek için ehli olmayan kişiler getirilirse bu kişilere itaat kesinlikle söz konusu değildir. Allah'ın ölçüsüne de aykırıdır. Emevi ve Abbasiler döneminde İslam üzerinde oluşturulan dini inanç ve düşünce sisteminde sünnet ve hadis adında kaynaklar oluşturuldu. Bu kaynaklar üzerinden de birçok mezhep ve düşünce ekolü ortaya çıktı. Birçok mezhepte, görüşlerde, hadisler de kullanılmış ve dini sahada bunlar e, referans unsuru olarak kullanılmıştır. Yani bunun Allah'ın kitabıyla tartılması lazım. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış olduğu e, metin kritiğinin yapılarak, Allah'ın ölçüsüyle tartılarak e, sağlıklı bir sonuca ulaştırılması gerekir. Bu kaynaklar üzerinden de birçok mezhep ve düşünce ekolü ortaya çıktı. Bu mezhep ve ekoller kendilerini haklı çıkarmak ve kabul ettirmek için bu iki kaynağa istedikleri ilaveleri yaptılar ve olanı da istedikleri gibi değiştirdiler. Her bir ekolün kendisine özgü sünnet ve hadis tanımı yapıldı. Bu iki kavram üzerinden oluşan inanışlar arasında yaşanan kargaşa, kargaşa başka hiçbir alanda yaşanmadı. Sünnet ve hadisin kavramsal tanımları üzerinde hemen hemen aynı şeyler söylenirken ortaya birbirinden farklı ve hatta birbirine zıt birçok inanç ortaya çıktı. Hadisler e, Allah Resulü'nün söylediği sözler olarak baktığımızda Allah Resulü e, direkt olarak ayetleri aldığında o ayetleri anlıyor, en güzel şekilde yaşıyor ve bize, inananlara tebliğ ediyor. Allah Resulü'nün ayetleri tebliğ etmesinde özellikle ayetleri alma kapsamında o Resul kısmıyla ayetlerle muhatap oluyor. Ama hadis kapsamında özellikle söylediği hadisler Nebi kapsamıyla bağlantılı olan sözlerdir. Bunun da çok iyi bilinmesi, bu Nebi ve Resul kapsamının çok iyi ayırt edilmesi gerekir. Yoksa bu da bizi farklı e, anlam dünyasına doğru gitmemize neden olur. Sünnet ve hadis Kur'an'a göre ne ifade etmektedir? Bunun Kur'an üzerinden tanımı doğru yapılırsa dine bulaştırılan yanlışı ayıklamak mümkün olur. Nebi Muhammed Aleyhisselam'ın şahsına yönelik yaptıkları din olmadığı için onları yapmakla sorumlu değiliz. Evet, Nebi'nin yaptığı işler e, Resul kapsamında e, zorunluluğu bulunmamaktadır.
Allah Resulü şöyle yaptı, Allah Resulü şöyle yemek yedi, Allah Resulü böyle gezdi, böyle şöyle yaptı. Her şeyi e, inananlara zorunlu olarak gösterilip yapılmasını farzmış gibi göstermek doğru bir yaklaşım değildir. Allah Resulü'nün bize en güzel örnekliği Kur'an'ın sünnet olması, Kur'an'ın sünnet olarak somutlaşmasıdır. Allah'ın ölçüyü belirlediği, Allah Resulü'nün bize tebliğ ettiği ve Allah Resulü'nün başta yaşadığı ölçü bizim üzerimizde olmazsa olmaz, farz olan yapılması gereken mutlak ölçüdür. Fatiha suresi bu konuda tek başına yeterli bir açıklamadır. Allah, Nebi de dahil hiç kimseye dininde söz hakkı ve yetki vermemiştir. Dinin sahibi sadece Allah'tır. Dinde mutlak otorite sadece Allah'tır. Resuller Allah'tan risalet alırlar, onu anlar, en güzel şekilde hayatında somutlaştırır, örnek olarak gösterir. Ee, inanmayanların da hakikati görüp inanmaları için en güzel şekilde tebliğ eder. Allah, Nebi de dahil hiç kimseyi kendinde e, kimseye, kimseye dininde söz hakkı yetki vermemiştir. Kulluğun, ibadetin, yönelmenin yalnızca kendisine yapılması, dinin tek sahibinin yalnızca kendisinin olduğunu e, en net ve anlaşılır şekilde söylemektedir. Diğer önemli bir husus da din günü denilen hesap gününde vahyin dışında hiçbir şeyden sorgulama olmayacağını, evet din gününde ahirette hesap olarak hesaba çekileceğimiz tek ölçü Allah'ın ölçüsüdür. Bu ölçünün dışında hiçbir şey üzerinden hesaba çekilmeyeceğiz. Bunun iyi bilinmesi lazım. Diğer önemli bir husus da din günü denirken hesap gününde vahyin dışında hiçbir şeyden sorgulama olmayacağını Kur'an açık bir şekilde bildirmektedir. Yalnızca Kur'an'a uyup uymadığımızdan hesap vereceğiz. Sünnet adına yapılması istenen şeylerin hiçbirisini yapmamış bir kimse neden yapmadın diye bundan sorumlu tutulmayacak ve bu konuda hesaba, hesap sorulmayacaktır. Örneğin ömründe bir rekat dahi sünnet namazı kılmamış birisine hesap günü neden kılmadığı sorulmayacaktır. Allah kitabında farz olan ölçüyü belirtmiştir. Farz olan ölçü sınırlarını, sınırlarını Allah'ın belirlediği ölçüdür. Allah Resulü nafile namazlar kılmıştır. Allah Resulü şükür namazları kılmıştır. Bunlar e, yapılır. Fakat bu yapılanlar e, Allah'ın yapılmazsa Allah'ın hesap soracağı bir durum değildir. E, Allah'ın hesap soracağı sadece Kur'an-ı Kerim'de belirtiyor. Kendi kitabında belirttiği, sınırlarını belirttiği helal ve haramdır ve ubudiyet kapsamındaki ibadetlerdir. Yalnızca Allah'ın sınırlarını belirlediği ölçülerdir.
Nebi'nin kendisine ait eylem ve sözleriyle yaşam tarzı din değildir. Yani Nebi kapsamındaki sözleri, yaşayışı direkt bütün müminler üzerinde farz değildir. Nelerden hoşlandığı, nasıl giyindiği, günlük yaşamı nasıl sürdürdüğü ve benzeri konularda yaptıkları kişiseldir. Kişisel olanlar din değildir. Dolayısıyla e, uyulma zorunluluğu ve sorumluluğu yoktur. Nebi'nin sözleri de din değildir. Nebi dine ait yasa, kural koymamıştır. Koyma hakkı ve yetkisi de yoktur zaten. Yani dini sahada kural koyması Allah'a ortak olmasıdır. Hiçbir Allah'ın Resulü Allah'ın ölçüsünün yanında kural koymuyor, ibadet belirlemiyor. Dini sahada tek şari Allah'tır. Kural Allah koyar, dini kapsamda ibadet ölçüsünü sadece Allah belirler. Hiç kimse başka bir ibadet, e, Allah'a daha yakın olma doğrultusunda ibadettir, helal haramdır gibi kurallar, ölçü belirlememiştir. Allah e, ayet-i kerimede belirtiyor, sana indirileni e, tebliğ et. Allah'ın ölçüsünün dışında kendi zannından, kendi nefsinden bir şey uydurursan senin şah damarını koparırız. Yani hayat hakkı sana vermeyiz, hayatını sonlandırırız. Yani Allah açık açık bu doğrultuda, bu minvalde Resulünü uyarmaktadır. Dinin kapsamı, dinin ölçüsü sadece Allah'ın ölçüsüdür. Resuller dinde Allah'a ortak değildir. Kulların en güzel şekilde Allah'ın ölçüsünü anlaması için Allah Resulü yaşayışıyla örnek olmuştur, anlatmıştır. Ee, daha iyi anlaşılması için insanlara tebliğ etmiştir. Yani tebliğ ederken insanların anlam dünyasına dokunması, yol göstermesini, kendi düşüncesini, söylemlerini dinleştirmek yanlıştır. Ölçü Allah'ın ölçüsüdür. Kural Allah'ın kurallarıdır. Helal ve haram kapsamında dinin sınırlarını, ibadet, ubudiyet kapsamında dinin sınırı sadece Allah belirler. Bunun dışında hiç kimse Allah'a zaten hiçbir Resul ortaklık iddia etmemiştir. Bunun iyi bilinmesi gerekir. Yani birileri kalkar da Allah'ın e, helal kıldığı e, ölçüye baktığında e, helal kapsamı çok genişken Allah'ın ölçüsünde Allah haramların e, sınırının çok az olduğu, kan, leş, domuz atı ve e, domuz eti Allah'ın adıyla anılmamış, e, anılmaması tarzı e, haram kapsamında olan şeyler çok sınırlıyken insanlar kalkmışlar ve farklı şeyleri haram kapsamında göstermişlerdir. Tilki etinin haram olması e, ya da denizde balığın dışındaki canlıların haram olması ya da farklı şeylerin haram olması gibi değişik şeyler e, dinde e, haram kapsamına getirilmesi, dini sahada e, keyfe kafi olan o ölçü çok genişken e, insanlar haram kapsamında birçok şeyi haram etmişlerdir.
Yani bu şekildeki söylemler kesinlikle dinin ölçüsüne aykırıdır. Böyle söylemlerin dinde zerre kadar bir e, bir referansı, tutarlı bir ölçüsü, bir yaklaşımı yoktur. Ölçü Allah'ın ölçüsüdür. Allah'ın ölçüsüyle tartılır. O ölçüye tutarlı bir yaklaşım varsa doğrudur. Değilse doğru değildir.